Bu eski bir masa. Das ist ein alter Tisch. Ein Tisch, Nominativ halde ein alter Tisch. Eski masayı 10 yıl önce satın aldım. Ya da 10 yıl önce eski masayı satın aldım. Vor 10 Jahren habe ich den alten Tisch gekauft. Bu eski bir masa olmasına rağmen yeni bir masa almak istemiyorum. Obwohl cümle yapıyoruz arkadaşlar. Obwohl das ein alter Tisch ist, möchte ich keinen neuen Tisch kaufen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.